Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Beyza'yı oğlumuz Çağrı'ya istiyoruz hayırlısıysa inşallah. Ziyareti sebebimiz budur. Cevabınızı bekliyoruz.
Valla oğlan kız.
Ne diyelim? Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Allah'tan ömür boyu mutlu olsunlar.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Bu düşer.
Sizlere o düşer. Biz maddi manevi ailemiz olarak inşallah her türlü arkalarında olacağız.
Tabii, tabii. İnşallah, inşallah.
Zaten böyle toplantılar, vesileler, ailelerin birbirlerine tanışması, iki tane gence şahit olması, böyle maddi manevi destekler için birbirlerine söz vermesi, birbirlerine kaynaşması, tanışmasıdır.
Aynen.
Biz kızımızı sevdik, sizleri sevdik.
Sağ olun.
İnşallah bu dostluğumuz, aile birliğimiz daha da ileriye gider.
Allah razı olsun. İnşallah.
Daha da pekişir, baki olur.
İnşallah.
İnşallah iki tarafta birbirine mutlu, huzur şekilde geçindirirler. Allah hayırlı uğurlu etsin o zaman diyoruz amca.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ya ya. Sen de gurur duydun oğlunla. Ne güzel, değil mi?
Hadi hayırlı olsun.